Merhaba arkadaşlar. Bugün gazların su üstünde toplanması ve denge buhar basıncını inceleyeceğiz. Gazların su üstünde toplanmasında hem işlemsel hem de yorum sorularımız mevcut gene. Onları tabii ki de inceleyeceğiz ama öncelikle denge buhar basıncı kavramını bir güzelce bir kavramamız gerekiyor arkadaşlar. Denge buhar basıncı nedir? Kapalı kaplarda sıvısıyla dengede olan buharın yaptığı basınca denge buhar basıncı denir. Kapalı bir kap olacak, kabın içerisinde bir X sıvısı olacak ve sürekli olarak her sıcaklık değerinde biliyorsunuz ki buharlaşma olduğuna göre o sıvının üzerinde de kabın geri kalanını dolduracak şekilde arkadaşlar sıvının buharı olacak. Ve bu sıvının buharının yapmış olduğu basınç 3 şeye bağlı. Birincisi sıvının cinsi, ikincisi sıcaklık, üçüncüsü saflık. Bu üç faktör değişmediği sürece sıvının denge buhar basıncında herhangi bir değişiklik gözlenmeyecek. Yani sıvıyla gaz aslında birbirinden, buharla gaz aslında birbirinden farklı kavramlar oluyor. Mesela bir gazın basıncı nelere bağlıdır dersek, PVNRT formülünde gördüğünüz her şeye bağlıdır. R değerimiz hani sabit. Gazın basıncı hacimle ters orantılıdır. Madde miktarıyla doğru orantılıdır. Sıcaklıkla doğru orantılıdır. Ancak gördüğünüz üzere buharın basıncı sadece ikisi arasında sıcaklık ortaktır. Kelvin cinsinden sıcaklıkla gaz basıncı arkadaşlar doğru orantılıdır. Ancak burada arkadaşlar denge buhar basıncında sıcaklık arttıkça evet denge buhar basıncı artar ama burada doğrusal artışlar söz konusu değildir. Gene bunun grafikleri de mevcut olacaktır tabii ki de. Burada parabolik değerler gösterilir, parabolik grafikler gösterilir arkadaşlar. Buhar basıncı sıcaklık grafikleri çizilirken. Şimdi bir bakalım şuraya. Bize kapalı bir kap vermiş. Bu kabın dibinde H2O sıvısı olduğunu belirtmiş. Her ne kadar göstermese de burada aynı zamanda arkadaşlar kapalı bir kap olduğu için buharlaşma gerçekleşiyor. Yani H2O'nun buharı da gene burada mevcuttur.
Piston aşağı itilirse, pistonu aşağı itmem demek buharı sıkıştırmam demektir. Buhar sıkıştırıldığında sıvılaşan akışkanlardır. Dolayısıyla buharı sıkıştırdığımız zaman arkadaşlar sıvıya geçiş yapacaktır. Yani sıvının kütlesi artacak, buharın kütlesi azalacaktır. Ancak toplam su kütlesinde herhangi bir değişiklik gözlenmeyecektir. Biz burada pistonu aşağı iterek buharı sadece sıkıştırdık. Burada sıvının cinsini değiştirmedik. Sıvının sıcaklığını değiştirmedik veya da sıvının safsızlığını, saflığını değiştirmedik. Dolayısıyla buradaki buharın yapmış olduğu basınç da arkadaşlar yine değişmeyecektir. Veya da piston yukarı çekilirse. Piston yukarı çekilirse bu sefer buhara daha fazla alan ayırmış olacağız. Dolayısıyla buharın üzerindeki basıncı azalttığımız için daha fazla buhar oluşacak. Yani buhar kütlesi artacak. Dolayısıyla sıvı kütlesi azalacak. Ancak toplam kütlede ve toplam basınçta yine herhangi bir değişiklik arkadaşlar gözlenmeyecektir. Şimdi burada birkaç tane arkadaşlar örnek belirttim. Piston aşağı itildiğinde ne oluyor, yukarı çekildiğinde ne oluyor şeklinde birkaç tane örnek belirttim burada. Şimdi yine bana burada göstermemiş H2O'nun buharlarını ama göstermese de ben biliyorum. Kapalı bir kapta dibinde sıvısı olan bir madde görüyorsam üzerinde de o maddenin muhakkak ki buharı olacaktır. Ve bu buharın da tabii ki de bir miktar basıncı olacaktır arkadaşlar. Örneğin birinci sistemimize baktığımızda buradaki toplam basınç nedir dersek, buradaki toplam basınç arkadaşlar helyum gazının kısmi basıncıyla suyun denge buhar basıncının toplamına eşittir. Peki daha sonra gaz hacmini 2V'den V yapana kadar pistonu aşağı ittim diyor. Peki hacimle basınç arasında ters orantı vardı ama gaz basıncı arasında buna dikkat edelim. Hacim yarıya inerse basınç iki katına çıkacak ama neyin basıncı? Gazın basıncı iki katına çıkacak. Yani başlangıçta helyumun basıncına P helyum dediğime göre artık iki katına çıkacak. Yani 2P helyum olacak ve suyun buhar basıncı tabii ki de değişmeyecek. Çünkü suyun buhar basıncının değişmesi için sıvının cinsinin, sıcaklığının veya da saflığının değişmesi gerekiyor. Bundan dolayı arkadaşlar suyun buhar basıncında burada herhangi bir değişiklik gözlenmeyecek. Aynı burada olacağı gibi.
Bu sefer diyor ki gazın hacmini 2V'den 4V olana kadar yukarıya çektim. Hacimle basınç ters orantılıydı. Hacim iki katına çıktığına göre basınç yarıya inecek ama neyin basıncı yarıya inecek? Gazın basıncı yarıya inecek. Buradaki gaz kim? Helyum. Helyum gazının basıncı yarıya inecek. Artı suyun buhar basıncı diyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bununla ilgili hem yorum soruları hem hesaplama soruları karşımıza çıkacaktır. Haydi gelin şimdi buradaki yorum ve hesaplama sorularına bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki sorularımıza bir göz atalım. İyice konumuzu bir pekiştirelim. Açık hava basıncının 72 cm civa olduğu bir ortamda şekildeki sistem belirli bir sıcaklıkta dengededir. Şimdi sistem dengede olduğuna göre içerinin basıncı dışarının basıncına eşit olacak. Peki içerideki basıncı sağlayanlar kimler dediğimizde hem argon hem de H2O sıvısının buharı gelecektir. Bunların toplamının 72 cm civa basınca sahip olduğu belirtilmiş. Dolayısıyla suyun buhar basıncı 20 mm civa olduğuna göre aslında 2 cm civadır. Toplamlarının 72 olabilmesi için argonun kısmi basıncı 70 cm civadır. Bu bizim başlangıcımız. Bize demiş ki piston B noktasına itilip sabitlenirse, pistonu B noktasına itmemiz demek gaz hacmini yarıya indirmemiz demektir. Gaz hacminin yarıya inmesi gaz basıncını iki katına çıkartır. Buradaki gazımız argon gazı. Argon gazının basıncı iki katına çıkacağına göre 140 olacak. Ancak suyun sıcaklığı, saflığı veya da sıvının cinsi değişmediği için suyun buhar basıncı sabit kalacak. Dolayısıyla sistemin toplam basıncı 142 cm civa olacaktır arkadaşlar. Veya da burada piston E noktasına çekilip sabitlenirse son basınç ne olur diye soruyor. Gene aynı şekilde arkadaşlar, pistonun E noktasına çekilmesi demek gaz hacminin iki katına çıkarılması demektir. Gaz hacmi iki katına çıkarılırsa gazın basıncı yarıya inecek. Buradaki gazımız tabii ki de yine argon gazı. Argon gazının basıncı yarıya indi. 35 oldu. Ancak suyun buhar basıncında herhangi bir değişiklik yok yine. Dolayısıyla ikilik bir basınç geldi. Yani buranın toplam basıncı 37 santimetre civa oldu arkadaşlar.
Ha peki buralarda neler değişti? Mesela bana bunları yorum sorularında sormaya kalkarsa belki şöyle bir şey söyleyebilir mesela. İşte pistonu B noktasına itip sabitlersek toplam basınç iki katına çıkar diyebilir mesela. Hayır. Tamam, hacim yarıya iniyor da gazın basıncı sadece iki katına çıkıyor. Buharın basıncında değişiklik olmadığı için arkadaşlar toplam basınç iki katına çıkmadı gördüğünüz üzere. 72'den 142'ye çıktı. Veya da tam tersi, piston E noktasına çekilip sabitlenirse son basınç yarıya iner derse böyle bir durumda da gene yarıya inme gerçekleşmez. Çünkü sadece gazın basıncı yarıya iniyor. Buharın basıncı sabit olduğu için gördüğünüz üzere 72'den 37'ye inmiş. Yani yarıya inmemiş arkadaşlar. Başka neler değişiyor buralarda? Pistonu B noktasına itip sabitlediğimizde gazı ve buharı sıkıştırdığımız için buhar sıvı fazına geçiş yapıyor. Yani sıvının kütlesi artıyor, buharın kütlesi azalıyor veya da tam tersi durumda pistonu E noktasına çekip sabitlediğimizde bu sefer buharın miktarı artıyor, sıvının miktarı azalıyor ancak toplam H2O kütlesi sabit kalıyor arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakalım. Sabit sıcaklıkta musluk açılıp sistem yeniden dengeye geldiğinde sistemin son basıncı ne olur diye soruyor. Musluğu açtığımızda argon gazı her iki kaba da yayılacağı için argon gazı için yapacağı iş P1V1 eşittir P2V2 olacaktır. Argon gazının başlangıç basıncı 60 cm civa çarpı başlangıç hacmi 3 litre eşittir son basıncını bilmiyorum ama son hacmi 3 artı 2'den 5 litre olacaktır. Yani burası arkadaşlar argon gazından, şöyle yapalım, argon gazından 36 cm civalık bir basınç gelecektir. Ancak burada alt tarafta birinci kapta su mevcut ve sabit sıcaklıkta musluk açılıp kapatılıyor. Suyun saflığında bir değişiklik yok, sıcaklığında bir değişiklik yok veya da buradaki suyun cinsini komple değiştirmiyorum. Farklı bir sıvı eklemiyorum ortama. Dolayısıyla sıvının buhar basıncı sabit kalacaktır. Sıvının buhar basıncı 50 mm civaymış başlangıçta. O zaman son durumda da yine 50 mm civa olacaktır. Yani 5 cm civalık bir basınç olacaktır. Argondan 36 geliyor, sudan 5 cm civalık bir basınç geliyor. Yani sistemin toplam son basıncı 41 cm civa olacaktır arkadaşlar. Gene buralarda neler değişiyor onu da söyleyelim.
Suyun kütlesi azalıyor çünkü buharın çıkabileceği alanı arttırmış oluyoruz. Buharın çıkabileceği alan eskiden 2 litreydi, şimdi 5 litrelik alana yayılabiliyor buhar. Dolayısıyla buhar miktarı artıyor, sıvı miktarı azalıyor diyebiliriz arkadaşlar burada da. Son örneğimize de bakacak olursak gençler. Birinci kaptaki toplam basıncın 25 cm civa olduğunu belirtmiş bize ve birinci kapta farkındaysanız H2O sıvısı mevcut. Dolayısıyla bu sıvının aynı zamanda üzerinde bize belirtmese de buharı mevcuttur. Aynı buradaki sorumuzda olduğu gibi. Birinci kaptaki toplam basıncı sağlayanlar neon gazı ve su buharıdır. Bunların toplam basıncının 25 cm civa olduğunu söylemiş. H2O'nun buhar basıncını bize 50 mm civa yani 5 cm civa olarak vermiş. Dolayısıyla neonun gaz basıncını arkadaşlar 20 cm civalık bir basınç kalacaktır. Şimdi kaplar arasındaki musluğu sabit sıcaklıkta açtığımızı söylemiş. Kaplar arasındaki musluğu açtığımızda buradaki neon gazı, argon gazı ve H2O'nun buharı birbirine karışacaktır. H2O'nun buhar basıncı gene değişmeyecek çünkü sıcaklık, saflık ve sıvının cinsinde herhangi bir değişiklik yok. Ancak gazların basınçları kabın hacmi değişeceği için değişecektir. Dolayısıyla buradaki gazların basınçları için arkadaşlar şöyle bir eşitlik kuruyoruz. P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son V son eşitliğini kuruyoruz. Birinci kap için baktığımda neon gazının kısmi basıncını 20 cm civa olarak bulmuştuk. Hacmi 2 litreydi. Artı ikinci kap için baktığımda argon gazının kısmi basıncını 60 cm civa olarak zaten bize vermişti. Hacmi 3 litre eşittir. Gazlardan gelen toplam basıncı bilmiyorum ancak sistemin son gaz hacmini 5 litre olarak biliyoruz. Buradan hesaplamamızı yaptığımızda 40, 180, 220, 220 bölü 5'ten 44 santimetre civalık bir basınç gelecektir arkadaşlar. Sadece gazlardan yani argondan ve neondan 44 santimetre civalık bir basınç gelecektir. Suyun buhar basıncı da mevcut ortamda. 5 santimetre civalıkta suyun buhar basıncı var. Dolayısıyla sistemin toplam basıncı 44 artı 5'ten 49 santimetre civa olacaktır gençler. Gene burada aynı şekilde arkadaşlar buharın çıkabileceği alan arttığı için buharın kütlesi artmıştır, sıvının kütlesi azalmıştır. Ancak toplam H2O kütlesi değişmemiştir ifadelerini yine kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Denge buhar basıncı ve gazların su üstünde toplanmasında da arkadaşlar bu şekilde hem işlem sorularını daha detaylı olarak görmüş olduk hem de yorumlarını da yine aynı şekilde arkadaşlar rahatlıkla yapabiliyoruz. Zaten kimyada yorumları yapabiliyor olmanız için öncelikle işlemleri yapabiliyor olmanız lazım. Çünkü işlemi anlarsan, buradaki işlemlerde neler yaptığımızın bilincine vararak bu işlemleri yaparsan hiç sıkıntı yaşamadan yorum sorularını da aynı rahatlıkla arkadaşlar çözebilirsiniz. Ve bu kısım arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.